Merhaba Oğlak burçları ve yükselen burcu Oğlak olanlar. Onlinefalcilar.com Firuze'ye hoş geldiniz. Efendim 24-30 Nisan <laughs> boğazımda problem var bugün. Çok özür diliyorum. Arası haftamızı değerlendirmek üzere burada bulunuyoruz sevgili oğlaklar. Ben kartlarınızı karıştırırken lütfen siz de benim enerjime ortak olmaya çalışın. Evet efendim, bu arada yine aramıza yeni katılanlar için hemen hatırlatmak istiyorum. Buradaki hiçbir yorum kişiye özel değildir. Binlerce oğlak için açılım yapıyoruz. O nedenle eğer sizin için kişiye özel olaylarınızla alakalı yorum almak istiyorsanız hemen bizi arayabilirsiniz. 0888 228 77 çift 0'ı çevirdikten sonra bir tuşlayarak Türkiye'nin en iyi uzmanlarıyla anında anında ama canlı canlı görüşebilirsiniz. Bu arada sadece astroloji ve burç yorumları ile ilgili değil, tarot falı, işte su falı, yıldızname, doğum haritası gibi konularda da sitemizden istediğiniz uzmandan da destek alabilirsiniz. Efendim ben kartlarınızı şimdi kesiyorum. Bu arada sitemize yeni katılan Nilgün Hanım'dan bahsedeceğim size bir de. Nilgün Hanım harika melek tarotu bakıyor ve harika bir şekilde yine kahve falı bakıyor. Kendisiyle de bir hoş geldin diye mutlaka ben baktırdım. Süper. Yani sizin de çok memnun kalacağınıza eminim. Kendisiyle görüşürseniz bana hak vereceksiniz. Efendim hemen pazartesi günüyle birlikte başlıyoruz sevgili oğlaklar. Bakalım bu hafta neler yapacaklar, neler yaşayacaklar. Benim de biliyorsunuz ay burcum oğlak. O yüzden siz de benim burçtaşlarımsınız. Ben de merak ediyorum. Evet, pazartesi günü biraz böyle kendimizi bağımlı hissedeceğiz. Hani hep böyle biz bağımsız tiplerizdir ya. İşte bizim dediğimiz dediktir falan böyle isteriz. Biraz kendimizi bağımlı hissedeceğiz. Özellikle bayan oğlaklar böyle sanki kendilerini bir şekilde birilerine bağlı gibi hissedebilirler pazartesi günü. Hep başkalarından dolayı bir takım engeller koyulduğu için işte kanatlarını açamadıklarını, işte başkalarından dolayı kendileri çok büyük çabalar gösterseler bile hep birilerinin kendilerini engellediğini düşünebilirler. Ya da erkek oğlaklarsa bir kadından dolayı belli noktalarda engellendiklerini de düşünebilirler pazartesi günü. Kendi kabiliyetlerinin aslında yaratıcılıklarının farkına varamayabilirler. Bunu biraz es geçebilirler. Pazartesi bu noktada birazcık daha farkındalıkla yaşamamız gerekiyor sevgili oğlaklar. Fakat yine pazartesi günü farklı konularda kendimizi çok da ferahlamış hissedeceğiz. Hiç üzülmeyin. Başarıya giden bir yol var önümüzde ve bu yolda da artık yavaş yavaş ilerlemeye başlayacağız sevgili oğlaklar. Yine salı gününe geldiğimizde evet harika.
Salı gününün kartında zor bir durumun sonunun olduğunu görüyoruz biz. Ve artık bir değişim başlıyor hayatınızda. Eğer uzun zamandır yaşadığınız zor bir pozisyon varsa hayatınızda, işte bir türlü çıkamıyorum, sanki hep aynı şeyleri başa dönüp yaşıyorum diye düşünüyorsanız artık değişim sizinle birlikte olmaya başlayacak. Her şey yoluna girmeye başlayacak, güzel enerjiler alacaksınız. Ama ne zaman? Hemen salı günü mü? Hayır, tabii ki bunun ilk enerjilerini salı günü alacaksınız. Önünüzdeki günlerde de bunların yavaş yavaş çözüldüğünü göreceksiniz. Bu arada salı günü için şunu da söylemek istiyorum. Eğer bir bağımlılığınız varsa, bağımlılıktan kastım sadece kötü alışkanlıklardan bahsetmiyorum ama onlar da dahil, ama işte yürümeyen bir ilişki var ama kendinizi bir şekilde bağımlı hissediyorsanız, yürümeyen bir iş ya da sizi tatmin etmeyen bir iş varsa hayatınızda ve kendinizi bir şekilde bağımlı hissediyorsanız, yine alkol, Allah korusun uyuşturucu gibi bazı bağımlılıklarınız da varsa bunlardan kurtulabileceğiniz bir gün, enerjisi çok güzel olan bir gün. Yine salı günü sağduyulu eğer davranırsanız, eğriyi doğruyu tam olarak eğer böyle detaylı bir şekilde görebilirseniz, eğer istediğiniz bir takım konularda varsa bunlar için çok güzel enerjiler alıyorsunuz. Yani sağduyu için güzel enerjiler alıyorsunuz ve bu konularla ilgili girişim yaptığınızda dileğinizin gerçekleşeceği de bir gün olacak. Güzel bir enerjisi var salı gününün sevgili oğlaklar için. Çarşamba gününe geliyorum. Evet. Harika bir kart gerçekten. Uzun zamandır sürüncemede kalan bazı işleriniz var sevgili oğlaklar. Bir türlü olmuyor. İşte sonuna kadar geliyorsunuz, küt geri dönüyorsunuz. Sonuna kadar gidiyor. Ya böyle bir şey gibi sanki. İşte cama çarpan sinek misali. Böyle önünüzdeki engelleri maalesef önceden haberdar olamıyorsunuz ve hesaplayamıyorsunuz da. Ya da sizin dışınızda gelişiyor bazı şeyler. Uzun zamandır böyle sürüncemede kalan işleriniz varsa eğer, ki burada olduğu görünüyor sevgili oğlaklar için, büyük hızla gerçekleşen bir takım olaylar olacak ve önünüze birkaç tane seçenek çıkacak. Yani siz bir tanesini isterken, hani bir söz var ya, görün istediği bir göz, Allah verdi iki göz diye, ama birini seçmek zorunda kalacaksınız. O seçeneğinizi tam olarak belirlerseniz eğer, sizin için en güzel olan sonuca doğru da ilerleyeceksiniz. Bu arada bununla alakalı olarak yalnız çok iyi düşünmeniz, iyi karar vermeniz gerekiyor. Ve yine çarşamba günü daha önceden yaşadığınız bir hayal kırıklığınız da varsa bu konularla ilgili, yani şöyle bir yorum da getirebiliriz. Daha önce yaşadığınız bir durum var. Bu konuyla ilgili bir hayal kırıklığı yaşamış olabilirsiniz. Fakat önünüze iki seçenek birden çıkacak ve siz aslında o hayal kırıklığının intikamını alacaksınız. Çok güzel bir şekilde değerlendirmeniz lazım seçenekleri çarşamba günü. Perşembe gününe geliyorum.
Perşembe günü. Evet. Perşembe günü için aklınızdaki böyle eğer duygusal hayatında birisi olan bir oğlaksanız, yani aklınızda ya da işte fiziksel olarak ya da işte hayatınızın tam odak noktasında evliliğiniz ya da ilişkinizde bir takım problemler yaşıyorsanız, kafanız birazcık karışıksa bu konularla ilgili olarak birazcık affediciliğe doğru bir ilerleme söz konusu görünüyor. Müjdemi istiyorum sevgili oğlaklar. Yine Perşembe günü enerjinizin artacağı, bakın bu hafta tüm burçlarda hemen hemen göründü bu kart. Bu hafta güzel enerjiler alıyoruz demek ki. Enerjinizin artacağı bir gün, yeniden güçlenme sağlayacağınız. Hani böyle insan düşünür de işte şu zamanlarda ne kadar iyiydim, işte o zamanın enerjisine tekrar girebilsem dediğiniz bir zaman dilimi vardır ya, o zaman diliminin enerjisine tekrar dönebileceğiniz güzel bir enerji alıyorsunuz Perşembe günü. Cuma gününe geldiğimizde, evet, Cuma günü aslında siz bu dinlenmeye ihtiyaç duyabilirsiniz. Fakat maalesef Cuma günü dinlenemiyorsunuz. Evet, çünkü birazcık yoğunluklar sizinle birlikte olacak. Böyle hani iki ileri bir geri gidecek ayaklarınız eğer çalışıyorsanız birazcık böyle dinlenmeye, aslında o bahar yorgunluğu belki de onu atmaya ihtiyacınız olabilir. Bu arada <clears throat> Cuma günü yine özellikle bakın ikinci şans kartı çıktı. Hayatınızdaki bir insan eğer ayrıldıysanız ya da işte bir takım sürtüşmelerinizden dolayı böyle hani ben hep öyle diyorum ya, nane molla bir durum yaşadıysanız bir döngü kartı çıkmış burada. Bir ikinci şans, bir tecrübe olabilir. Eğer hayatınızla ilgili böyle bir probleminiz yoksa yine bir noktada birilerine ya da bir duruma ikinci bir şans da tanıyabilirsiniz. Cumartesi gününe geldiğimizde, evet, cumartesi günü finansal anlamda bir takım problemlerle başa çıkmak zorunda kalabilirsiniz. O nedenle finansal anlamdaki bu problemlerinizi çözmek için birazcık sabır, birazcık tevekküle ihtiyacınız olduğunu söylemek istiyorum. Bunlar bu haftada sizin gündeminizde olacak çünkü finansal problemleriniz varsa sevgili oğlaklar. Pazar gününe geldiğimizde, pazar günü bu hafta biraz kafamız çok karışık. Hep böyle ikili ikili seçenekler olacak önümüzde. Hangisini tercih etsek, ne yapsak, ne yapsak, ne olsak. Böyle yani sürekli birkaç seçenek arasında kalabiliriz. Birkaç kişi arasında, birkaç durum arasında kalabiliriz. Bu hafta biraz kararsız geçecek bir hafta bizim için. Yine bu hafta sonu da pazar günü de yeni işte böyle bir ilişkiye başlayacaksanız ya da yeni bir anlaşma yapacaksanız bu pazar günü bunu yapmamanızı öneriyorum. Çünkü çok güzel enerjiler almıyoruz pazar günü yeni bir şeylere başlamak için.
Yani bu yeni bir ortaklık, yeni bir evlilik, yeni bir aşk olabilir. Bunlarla ilgili mesela bir tanışma olacaksa pazar gününe denk getirmeyin. Öyle söyleyeyim size. Daha sonraki günlerde bunu yapabilirsiniz. Çünkü pazar günü yeni başlangıçlar için çok da uygun enerjiler almıyorsunuz sevgili oğlaklar. Bu arada yine enerjisi devam eden, elektriği devam eden, aşkı devam eden oğlaklar için evli ve kalplerinde hani uzun zamandır devam ettirdikleri bir enerjisi olan oğlaklar için de aşk dolu bir pazar günü sizinle birlikte olacak. Ama yeni biriyle tanışacaksanız bu hafta sonunu tercih etmeyin sevgili oğlaklar ve yükselen burcu oğlak olanlar. Fakat devam eden bir ilişkiniz varsa bu hafta sonu güzel şeyler yaşayacaksınız aşkla ilgili. Yine efendim bakalım oğlak burçlarının bu hafta gündeminde en çok neler olacak, nelerle uğraşacaklar. Bu hafta belli konularda artık sonuçlanmalar yaşayacaksınız. Yani işte şunun sonucunu bir türlü bulamıyoruz. Artık işte yani bu konu epeydir uzunca zamandır sürüncemede kaldı. Artık bunu netleştirelim dediğiniz bir konu varsa onu netleştireceksiniz bu hafta sevgili oğlaklar. O sizin çok hoşunuza gidecek. Yine bu hafta özellikle yeni tanıştığınız ya da işte çok uzun zaman olmayan, hani böyle 2-3 gün öncesinde tanıştığınız ya da ne bileyim o hafta tanıştığınız insanlara dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü çok o insanlarda onun enerji almayabilirsiniz. Çok fazla güvenmeyin. Yine bu hafta içerisinde köklü bir değişiklik olabilir hayatınızda. Yani bu değişiklik sizi belki de işte 10 yıl, 20 yıl, 30 yıl bile sonrasında yine aynı şekilde idame ettirebilir. Yani nasıl bu değişiklik? İşte yeni bir iş olabilir bu. Yeni bir aşk olabilir belki ama hani pazar günü tanışmıyoruz o yeni aşkımızla, onu hemen söyleyeyim. Belki yeni bir dostluk olabilir. Çünkü bir hayat ağacı kartınız çıkıyor. Bir bağlılık, bir birleşme konuları da gündeminizde olacak bu hafta sevgili oğlaklar ve yükselen burcu, ay burcu oğlak olanlar. Efendim aşk melek kartlarınızı burada paylaşmıyorum. Aşk melek kartları yorumunuz için Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Instagram adresimiz online falcılar olarak geçiyor. Yine kişiye özel açılımlar için randevu alabilirsiniz. Müşteri hizmetleri numaramızdan ya da sitedeki arkadaşlarımızla görüşmek için 0888 228 77 00 arayıp bir tuşlamayı unutmayın. Videomuzu beğendiyseniz lütfen bize destek olmak için videomuzu paylaşın ve hala kanalımıza abone olmadıysanız lütfen kanalımıza abone olun. En güzel günler, en güzel yorumlar sizinle birlikte olsun. Hoşçakalın.